Evet. Siirt Mahallesi Part iki. Ee, günlerden bugün pazar. Yani, yani biz böyle Allah razı olsun onların sayesinde haftada en az iki gün böyle havai fişek gösterisi izliyoruz. Vallahi millet havai fişek gösterisi izlemek için <laughs> eğlence yerlerine gidiyor. Ee, ne bileyim çeşitli yerlere gidiyor. Abi biz gerek duymuyoruz. Yine ben her zamanki gibi kral balkonundayım. Neyse. Olayı da kaçırdık ya silahları. Hah geldi. Adamım benim ya. Bak beni videomda şeysiz bırakmadın ha. Adamsın. Sık sık sık. Sık oğlum sık. Sık lan. Bak kamerayı açtım ha. Abi. Hah. Adamsın ya. Galiba pompalı atıyor ha bu sefer. Kendini açmış. Özel hareket olsa gerek. Allah şu binadakilere yardım etsin. Adamın tam dibinde havai fişek var. Oo, adam nasıl duruyor bak. Allah yardım etsin kardeş. Heh, müziği de yükselt. Gece saat şu an on bir buçuk.